İngiltere'nin başını çektiği Birleşik Krallığı kendileri de dahil 4 ülke oluşturur. İngilizler zamanında bu ülkeleri bir şekilde etkisi altına almış, kendi kültürüyle etkilemiş, zaman zaman da sömürmüştür. Bu ülkelerden Kuzey İrlanda ve İskoçya kendi yerel kültürlerini ve ulus özelliklerini korumuşlardır. Her zaman güçlü ayrılıkçı muhalefetlere sahiplerdir. Fakat Galler'e baktığımızda Birleşik Krallığın ensesi çıkmayan, sanki kendi kaderine razı gelmiş, İngiltere'ye tamamen kanalize olmuş bir ülke görüyoruz. Kuzey İrlanda ile İskoçya'nın bir gün tam bağımsız olacağına dair tüm dünyada yaygın bir inanış varken, Galler'in ise hiçbir koşulda İngiltere'nin gölgesinden çıkmayacağına dair bir inanış var. İşte biz de Kablosuz Dergi'nin bu videosunda dünyanın en gölgede kalmış ülkesi Galler'e yakından bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Galler Britanya Adası'nın güneybatı kısmında yer alıyor. Tek kara komşusu İngiltere'dir. Yaklaşık 2700 kilometrede kıyısı var. Başkenti Cardiff olan ülkede yaklaşık 3 milyon 100 bin kişi yaşıyor. İki resmi dilleri var. Biri İngilizce, diğeri de yerel dilleri olan Galce. İngilizce'de Wales olarak adlandırılırken kendi dillerinde ülkelerine Kimru diyorlar. Kimru Galce'de hemşeri veya yurttaş anlamına gelmektedir. Galler'in ulusal kimliği Romalıların Britanya Adası'ndaki hakimiyetinin sona ermesinin ardından gelişmeye başladı. Bu ulus günümüzdeki modern Kelt uluslarından biri olarak kabul edilir. 1200'lerde İngilizlerin hakimiyeti altına girdiler. 1400'lerde bir ara tekrar özgürlüklerini kazansalar da bu çok kısa sürdü ve İngilizler ülkeyi yine işgal etti. Uzun bir süre tamamen Londra'ya tabi olan Galler kısmi özerklik hakkını çok yakın bir zamanda kazandı. 1998'de İngilizler Galler'e kendi parlamentolarını kurma ve iç işlerinde özerklik hakkı tanıdı. İngiliz halkı ise Galler'e tepeden bakar ve onlar için fazlasıyla negatif önyargıya sahiplerdir. Galler'in sosyokültürel olarak kendilerinden geride olduğuna inanırlar. İngilizler etkileri altına aldıkları Galler halkına uzun yıllar boyunca tam anlamıyla bir mahalle baskısı uygulamıştır. Örneğin 1872'de çıkardıkları bir kanunla okullarda öğrencilerin birbirleri arasında bile yerel dilleri olan Galce'yi konuşmasını yasakladılar. Bu yasağı uygulamak için ilginç bir yöntem geliştirdiler. Bu gördüğünüz tahta parçasına Welsh Nut deniyor. Üstünde de Welsh Nut kelimesinin kısaltması olan W ve N harfleri var. Okullar açıldığında öğretmenler Galce konuştuğunu duydukları ilk çocuğa bu tahta parçasını veriyorlardı. Çocuk da bunu bir ip yardımıyla boynuna asıyordu. Bu tahta parçasını taşıyan çocuğa öğretmenler keyfi olarak cezalar veriyordu. Örneğin tek ayak üzerinde durmak veya yüzü duvara dönük bir şekilde beklemek gibi. Daha da ilginci bu tahta parçasını taşıyan çocuğun bundan kurtulması için başka bir çocuğun Galce konuştuğunu tespit etmesi gerekiyordu. Galler özellikle sanayi devrimiyle birlikte İngiltere açısından oldukça değerli hale geldi. Çünkü sanayi devriminin temelini oluşturan buhar makinelerinin yakıtı olan kömür bu ülkede bolca bulunuyordu. Güney topraklarında yer alan kömür sahaları İngiliz endüstrisi için büyük bir enerji ihtiyacını karşıladı. Kömür madenciliği 1900'lerin ortalarına kadar yüksek oranda seyretti. 1950'lerle birlikte kömüre olan talep azalmaya başladı. Çünkü o tarihten günümüze kadar olan süreçte kullanılan enerji kaynakları da değişti. Örneğin bugün evlerde yaygın olarak artık kömür değil, doğalgaz kullanılıyor. Aynısı sanayi sektöründe de yaşandı.
Kömürden önce de ülkenin en yaygın ekonomik faaliyeti olan çiftçilik, bugün de yine en büyük iş kollarından birini oluşturuyor. Galler iklim olarak kuzey ılıman bölge içinde yer alıyor. En soğuk dönemde bile sıcaklıklar genelde 0 derecenin altına düşmez. En sıcak dönemde de en fazla 21-22 derecelere kadar çıkar. Ama sıcaklıklardan daha da önemli olan şey yağmurlardır. Ülke yılda ortalama 300 gün yağış alıyor. Bu iklim koşulları ülkeyi yemyeşil bir duruma dönüştürmüş durumda. Geniş ağaçlık alanlar ve meralar nedeniyle küçükbaş hayvancılık çok yaygındır. Galler'de 9 milyon koyun bulunuyor ve her bir insana 3 koyun düşüyor. Dünyanın en uzun ikinci ismine sahip yerleşim yeri Galler topraklarında bulunuyor. Sanırım çoğumuzun telaffuz edemeyeceği o kelime şöyledir.
Llanfairpwllgwyngyll gogerychwyrndrobwllllantysiliogogogoch.
Burası Galler'in kuzeyinde bulunan Anglesey adasını anakaraya bağlayan köprünün hemen dibinde yer alıyor. Aslında bu köy Llanfair ismine sahipti. 19. yüzyılda köyde yaşayan bir ayakkabı ustası köye tren istasyonu inşa edilmesi isteğine dikkat çekmek için bu kelimeyi bulmuştu. Bu aslında içinde köyün gerçek ismi Llanfair'in de geçtiği bir tekerlemedir. Ayakkabı ustası amacına ulaştı ve bölgede bir kamuoyu oluşturdu. İmzalar toplanıp resmi yerlere yapılan başvurular sonrası bölgeye tren yolu döşenmesi ve istasyon inşa edilmesi kabul edildi. Tren geldikten sonra köy Britanya'da daha çok tanınmaya başladı. İnternetin yaygınlaşmasıyla da uzun ismi nedeniyle dünyadaki insanların dikkatini çekti. Köyün resmi internet sitesi de en uzun alan adına sahip sitedir. İnsanların zorlanmadan bu siteye ulaşabilmesi için longestintheworld.com alan adı da siteye yönlendirildi. Galler bayrağı iki parçaya bölünmüş yeşil ve beyaz zemin üzerine yerleştirilmiş kırmızı bir ejderhadan oluşmaktadır. Peki neden böyle bir mitolojik simge kullanıyorlar? Efsaneye göre 5. yüzyılda Galler'i temsil eden Kızıl Ejderha ile Saksonları temsil eden Beyaz Ejderha bir savaşa tutuştu ve bu savaştan Kızıl Ejderha galip çıktı. O günden bu yana da Galler kendilerini temsil eden tüm bayraklarda bu simgeyi kullanmışlardır. Ayrıca dövme yaptırmayan 3-5 kişi olarak kaldığımız şu dünyada ejderha dövmesi Galler erkeklerin favorileri arasındadır. Ek olarak Birleşik Krallığın bayrağı Union Jack'te Galler bayrağını temsil eden herhangi bir detay yok. Bunun nedeni 1606'da ilk bayrağı tasarlamadan önce Galler Prensliği'nin zaten İngiltere ile birleşmiş olmasıydı. İngiliz kraliyet ailesiyle ilgili bir şeyler okurken veya izlerken Galler Prensi unvanını mutlaka duymuşsunuzdur. Galler'in kraliyet içindeki rolü Osmanlı Hanedanı'ndaki Manisa'nın rolüyle çok benzerdir. Galler Prensi unvanı İngiliz tahtında bulunan kişinin en büyük oğluna, bir başka deyişle tahtın doğrudan varisine verilir. Örneğin şu an tahtta bulunan Kral 3. Charles, annesi Kraliçe 2. Elizabeth'in ölümünden önce Galler Prensi'ydi. Şimdi ise onun büyük oğlu Prens William Galler Prensi unvanını aldı. Galler Prensesi unvanı da tabii ki bu prenslerin eşlerine veriliyordu. Örneğin Lady Diana Kral 3. Charles'la evli olduğu dönemde Galler Prensesi unvanına sahipti. Bugün de Prens William'ın eşi Catherine Galler Prensesi'dir.
Galler tarihindeki en büyük felaketlerden biri de kömür madeni yüzünden yaşandı. Ama bu felaket madenin içinde değil, dışında yaşandı ve madencilere değil bölgedeki sivil halka zarar verdi. Ülkenin güneyinde bulunan Aberfan köyü yakındaki kömür madeni nedeniyle dışarıdan göç aldı ve büyüdü. Bu kömür madeni 50 yıl boyunca madenden çıkan atıkları köyün hemen yakında bulunan tepeye istifliyordu. Birçok raporda bu bölgede yeraltı sularının olduğu ve heyelan yaşanma tehlikesinin yüksek olduğu belirtilmişti. 1966 yılının Ekim ayında bölge günlerce süren sağanak yağışın etkisi altında kaldı. 21 Ekim 1966 günü sabah 09.15'te ise yağmur sularının yeraltı sularını harekete geçirmesiyle bu atıklar kayarak köyü altına aldı. Heyelan sonrası 116'sı çocuk, 144 kişi hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden çocukların sayısının yüksek olmasının nedeni heyelanın en çok etkilediği yerin köyün okulu olması ve tam da çocukların okulda olduğu saatte yaşanmasıydı. Aberfan faciası dünya tarihinin en büyük 10 madencilik faciası arasında gösterilir. Yaklaşık 71 yıl hüküm süren Kraliçe 2. Elizabeth bu faciayı hükümdarlığı boyunca yaşadığı en büyük pişmanlık olarak ifade etmişti. Galler dünyanın kale başkenti olarak adlandırılır. Nispeten küçük olan bu ülkede çoğu hala ayakta olan 600 kale var. Dünyada başka hiçbir yerde kilometre kare başına bu kadar çok kale yoktur. Jones Galler'deki en yaygın soyadıdır. Nüfusunun yaklaşık %6'sı bu soyada sahiptir. %6'lık oranın fazla olmadığını düşünüyorsanız hemen ülkemizden bir örnek vereyim. Ülkemizde en çok kullanılan soyad hepimizin de bildiği gibi Yılmaz'dır. Ve nüfusumuzun %2'sinden biraz daha azının soyadı Yılmaz'dır. İngiltere'de de insanların %1.1'i en yaygın kullanılan soyadı olan Smith'e sahiplerdir. Galler'de bu kadar çok Jones olmasının arkasında tarihsel bir neden var. Ülke 1542'de İngiliz hukuk sistemine dahil olmadan önce çocukların babalarının ilk adını aldıkları bir soyadı sistemi vardı. Örneğin Eric ismindeki birinin William adındaki oğlunun tam adı William Ap Eric olacaktı. Aradaki ap de çocuğu kelimesini belirtir ve ismin tamamı William'ın çocuğu Eric anlamını taşır. Kızlarda da sistem aynıydı. İngiliz Anayasası ise bugün de uygulanan klasik soyadı sistemine sahipti. 1542'de İngiliz hukuk sistemine geçtiklerinde yaygın olarak kullanılan John ismi nedeniyle soyadı hep John olan birçok kişi bunu Jones olarak değiştirdi. Galler'in ulusal sembollerinden biri pırasadır. Pırasayı neden ulusal sembol seçtikleriyle ilgili iki tane yaygın inanış var. Galler'in koruyucu azizi olarak kabul edilen Piskopos St. David ülkesinin giriştiği bir savaşta ülkesinin askerleriyle çok benzer zırhlar giyen düşman Sakson askerlerine karşı kendi askerleri birbirlerini daha iyi ayırt edebilsin diye miğferlerine pırasa takması emrettiği söylenir. Taktik işe yaramıştı ve Galler Saksonlara karşı büyük bir zafer elde etmişti. İkinci inanış da 1346'da İngilizlerin Kuzey Fransa'da yaptıkları Crécy Savaşı'na dayanır. Bu savaşı İngilizlerin kazanmasında en önemli rolü Galli okçular oynamıştı. Savaş bir pırasa tarlasında yapılmıştı. Galler'deki insanlar da bu onur verici ana ithafen o dönem şapkalarına pırasa takmıştı. O günden sonra da bu sebze ulusal sembollerinden biri olmuştur.
Galler'deki en önemli endüstri havacılık sektörüdür. Ülkede havacılık endüstrisiyle ilgili 160'tan fazla şirkette 23 binden fazla kişi çalışıyor. Dünyanın dört bir yanına sivil ve askeri uçaklar üretiyorlar ve ayrıca tedarik, bakım onarım hizmetleri veriyorlar. Sektörün önemli firmalarının çok önemli üretim merkezleri burada bulunuyor. Galler Birleşik Krallık'ın toplam nüfusunun %5'ini oluştursa da Birleşik Krallık'ın havacılık sektörünün %20'sine, uzay endüstrisinin de %10'una sahip. Ayrıca bir iddiaya göre Bill Force adındaki bir Galli, uçağın mucidi olarak sayılan Wright kardeşlerden 8 yıl önce bu aleti icat etmişti. Wright kardeşlerin icadından biraz daha farklı olan bu uçak formu bambu, kanvas ve telden yapılmıştı. Bu aleti havada tutmaya yardımcı olması için kanatlarına gaz torbaları veya hidrojen keseleri doldurulmuştu. Fakir bir marangoz olan Bill Force icadın patentini de aldı. Fakat ilk uçuş denemesinde yeteri kadar havalanamayıp ağaca takılmıştı ve icadı paramparça olmuştu. Tekrar sıfırdan başlamak için de parası yoktu. 4 yıl sonra da patentin süresi doldu. Galler'in kendi ulusal para birimi yok. Birleşik Krallığı oluşturan diğer ülkeler gibi İngiliz para birimi sterlini kullanıyorlar. Fakat Birleşik Krallık'ta kullanılan tüm madeni paralar Güney Galler'deki Llantrisant Kraliyet Darphanesi'nde üretiliyor. Bu darphane sadece İngiliz sterlini değil, aynı zamanda Jamaika, Tanzanya ve Tayland gibi ülkelerin de içinde olduğu 60'tan fazla ülke için para basıyor ve dünyanın en çok ihracat yapan darphaneleri arasında yer alıyor. Ayrıca darphanenin yanındaki para müzesi de ülkenin en çok ziyaret edilen yerleri arasındadır. Eğer siz de Galler hakkında ilginç bir şey biliyorsanız lütfen aşağıdaki yorumlar kısmına yazın.